Şimdi arkadaşlar size şunu göstereyim. Şu toplarla ilgili bir tane video. Bunu bekledim. Tabağımız bizim burada 4 tane attık. Bir tane daha attık mı bu başlayacak. Bak. Başlıyor. Yani Atari, Ataru, belki Ataru diyecekler yani Hazire. Hazire isabet etmedi. Şimdi şansımızı bir daha deniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha başlayacak. 15 tabak sushi yemişiz yani. Toriya. Yine diyor hazire isabet etmedi. Yine deneyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Yani şu oyuncaktan bir tane alacağız. 15 etti. Geçti de. Osaka Kalesi gibi ha. Ninja'ya bakın. Vay. Ben yine hazire dedi ya. Yine isabet ettiremedik. 15 salata, 15 tabak yedik ya.